Herkese selam dostlarım. Evet, kripto para piyasalarının nabzını tutuyoruz. Çok önemli dakikalar geldi. Kemerlerimizi sıkalım. Arkadaşlar, bugün Jerome Powell'ın açıklaması var. Jerome Powell kim bilmeyen kardeşlerim için söyleyeyim. Merkez Bankası Başkanı, Amerika Merkez Bankası Başkanı. Arkadaşlar biliyorsunuz ki şu an kripto para piyasası bir bıçak sırtı dönemde. Videoyu bu arada kısa tutacağım. Sizlere detaylı dolu dolu bir video aktarıp videoyu sonlandıracağım. Sizlerden de ricam sevgili kardeşlerim, lütfen izlediğiniz videoyu bir beğeni atıp kanalıma hala abone olmayan kardeşlerim varsa abone olursa çok sevinirim. Bu bilgilerin hepsi sizler için, sizler için bir şey yapmaya çalışıyorum. Sizler de o yüzden lütfen ücretsiz desteklerinizi benden esirgemeyin. Evet, saat on yedi itibariyle üç yıldız bir önemli açıklama olacak. Jerome Powell. Jerome Powell arkadaşlar biliyorsunuz ki Merkez Bankası Başkanı F E D faiz kararından sonra yapmış olduğu şahin açıklamalarıyla Bitcoin'i yirmi dört bin dolarlara kadar düşürmüştü. Ama an itibariyle Bitcoin artık yirmi dokuz bin doların, otuz bin doların kapısında. Muhteşem gidiyor arkadaşlar. Son yirmi dört saatte tam piyasaya altmış milyar dolardan fazla para girdi. Bu ne demek? Kripto para piyasasının yüzde beşinden fazlası demek. Arkadaşlar inanılmaz bir para girdi. altmış milyar dolar. Bunun çoğunluğu Bitcoin'e kaçtı. Gördüğünüz gibi dominans da yüzde kırk dokuz nokta dörde geldi. Yani Bitcoin neredeyse kripto para piyasasının yüzde ellisini kendisine almış durumda. Evet, önemli gelişmemiz üç yıldız haber arkadaşlar. Gördüğünüz gibi F E D Başkanı Powell'ın yorumları var. Detaylı bilgi vereceğim. Şimdi kısa olarak şunu anlatayım, videomu sonlandıracağım. Arkadaşlar bu anlattığım kampanyayı tabii ki videoyu Bitcoin'le e, bilgiler aktardıktan sonra sonlandıracağım. Arkadaşlar bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep var. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. O yüzden iyi dinlemenizi istiyorum. Biliyorsunuz dostlarım, ben her zaman sizin yanınızda olan biriyim. Elimden geldiğince de doğru işlem doğru kazanca ilerleyin diye uğraşıyorum. Ve bu kampanyada dediğim gibi cebinizden bir şey çıkmadığı için faydalanın istiyorum. Dostlarım, Binance referansımla kaydınızı oluşturup on dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatayım. Binance referansımla kaydınızı oluşturdunuz. Hesabınızı doğruladıktan sonra on dolar kriptoya da nakit yatırır. Bakın sadece on dolar. Bu on dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz yüz dolar bir geri ödeme kuponu, yani iki bin beş yüz liraya yakın değerde bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay, özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa değerlendirin. Şu olay da süper, gördüğünüz gibi tam on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın dostlarım. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansıma kayıt olarak yine on dolarlık al satışımızda yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponu, iki bin beş yüz liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz.
Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir katılım sağlandı diye. Son dört haftada tam üç binden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponu aldı. Arkadaşlar daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Benim bu kampanyadan bir çıkarım yok. Onu başta size söyleyeyim. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak olduğu için cebinizden hiçbir şey çıkmadığı için faydalanmak isteyen, değerlendirmek isteyen kardeşlerim olur diye anlattım. Anlatması benden, takdir sizden. Evet arkadaşlar ne dedik? Jerome Powell'ın açıklamaları var ve yine önemli bir gün arkadaşlar. Nedir? Bakın şimdi. F E D Başkanı Jerome Powell konuşma yapıyor. Bu arada finansal takvimin önemini artık herkes biliyor. Biliyorsunuz ki finansal takvim kripto para piyasasına yön veriyor. O yüzden hiç kimse kripto para piyasasının e, bu gelişmelere açık olduğunu düşünmemezlik yapmasın. Yani e, kripto para piyasası bu açıklamalara gebe arkadaşlar. Bu açıklamalardan e, etkileniyor, öyle söyleyeyim size. Şimdi saat on yedi itibariyle F E D Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları var. Yine söylüyorum, Şahin açıklamalarına devam ederse Bitcoin'de bir gerileme dururuz. Ama sanki arkadaşlar açıklamaları e, Bitcoin'i yukarı yönlü taşıyacak gibi duruyor. Tabii ki içinden geçenleri söylüyorum. Söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Ondan sonra e, dostlarım şöyle gösterdiğim gibi bakın e, Federal Açık Komitesi'nin yani Fed'in arkadaşlar e, Fed üyesi Master'ın da açıklamaları var. Amerikan Petrol Enstitüsü haftalık ham petrol stok verileri gelecek. Yine söylüyorum, haftanın best en önemli açıklaması e, Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları. Yani sert şekilde arkadaşlar burada bir e, açıklama görürsek kripto para piyasasına gerileme olabilir. Yine sizi özellikle uyarıyorum. Eğer ki güvercin açıklamaları, yani enflasyon iniyor, her şey gayet iyi, problem yok diye açıklamalar gelirse o zaman da Bitcoin otuz bin dolar yolculuğunu gerçekleştirmiş olur. Yani önemli açıklamaların arifesindeyiz. Son saatler, kemerlerinizi sıkın arkadaşlar. Yine söylüyorum, önemli açıklamalar gelecek. Bu önemli açıklamaların öncesinde de kripto para piyasası kırk sekiz milyar dolar hacime kavuşmuş durumda. Bitcoin dominansı yüzde kırk dokuz nokta dört. Gördüğünüz gibi Bitcoin'in volümü, hacmi yirmi yedi milyar dolar. Neredeyse piyasanın arkadaşlar yüzde altmışı Bitcoin'in hacmi. İnanılmaz olaylar oluyor kripto para piyasasında. Bu arada arkadaşlar Twitter kullanan kardeşlerime sesleniyorum. Bitcoin dünyamız yazarak beni takip ederseniz sizlere minnettar kalırım. Benden desteklerinizi esirgemeyin. Sevgili kardeşlerim, izlediğiniz videoyu da bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan lütfen ayrılmayın. Abonelik, beğeni hepsi ücretsiz, cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Şimdiden beğeni atıp kanalıma abone olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşça kalın.